Doğal yollarla diş iltihabına ne iyi gelir? Diş iltihabı nasıl geçer? Ne kurutur? Apse için bitkisel antibiyotik ve ağrı kesici. Diş ağrısı günlük hayatımızda başımıza gelebilecek en problemli ağrılardan biri. Diş ağrıları neredeyse her insanın yaşamı boyunca bir kere başına gelmiştir. Bir sabah uyandığımızda dişimizin apse yapmış olduğunu ve bu sebeple yanaklarımızda şişlik olduğunu görebiliriz. Apse bir tür iltihap olarak adlandırılır. Diş ağrısı ve iltihaplanma genellikle aynı anda etkisini gösterebilir. Geçmeyen ağrılar için en yakın diş hekimine başvurmalısınız. Hafif ve yeni başlayan diş ağrısı ve iltihabı içinse evde yapabileceğiniz birkaç yöntem mevcut. Sebebini öğrenmek için klinik ortamlarda detaylı muayene ve röntgen çekimleri yapılması gerekir. Genellikle diş ağrılarına diş çürükleri sebep olur. 20'lik dişlerin uygulamış olduğu baskılar ağrıya sebep olabilir. Diş iltihabı da tedavi edilmeyen diş çürükleri yüzünden oluşmakta. Sadece diş çürükleri değil, sıcak, soğuk gibi durumlar da diş minesinin zarar görmesinden dolayı olabilir. Tedavi süreci ilk başta evde yapılabilir. Bu noktada diş ağrısı ve iltihabına evde ne iyi gelir noktasında bir uzman görüşü alınması önemlidir. Diş ağrılarının tedavisi için diş ağrısına neden olan etkenleri bulmak önemli. Diş hassasiyeti, diş çürükleri, gömülü dişler, diş eti kaynaklı ağrılar, yansıyan diş ağrıları, diş teli gibi birçok etken bulunmakta. Günlük yaşantıda en çok rastlanılan diş ağrısı yemeklerden sonra arka dişlerde kalan artıkların dişlere uyguladığı baskıdan dolayı oluşan ağrılardır. İyi gelen yöntemler. Diş hassasiyetine bağlı ağrılar hassasiyet özellikli diş macunlarıyla giderilebilir. Diş eti çekilmesi için dentin hassasiyeti tedavisi yapılabilir. Ilık, tuzlu suyla gargara yapmak ağrılara iyi gelebilir. Diş fırçalarken yumuşak diş fırçaları kullanılmalıdır. Yemek yedikten sonra diş ipi kullanarak diş arasına kaçan artıklar temizlenmeli. Çürük dişlere bağlı olan ağrılar için ağrı kesiciler kullanılabilir. Çürük dişler vakit geçirmeden tedavi edilmelidir. 20'lik diş ağrısı için diş hekimine başvurmak gerekir. Diş hekiminin kararına göre gömülü diş alınabilir. Diş eti iltihabı ağız ve diş bakımına gerekli önem verilmediği, sağlıksız beslenme ve bazı hastalıklardan sonra ortaya çıkabilen enfeksiyonların oluşumundan sonra ortaya çıkar. Diş eti iltihabının diğer adı gingivitis olarak da bilinir. Şeker hastalığı, sigara ve tütün ürünleri kullanımı, kırılmış dolgular, hamilelik, dişlerde olan ya da sonradan oluşan yapısal bozukluklar, yetersiz beslenme, ağızdan geçen enfeksiyon türleri.
Belirtileri: Diş etlerinin çekilmesi, dişlerde hafif sallanma, çiğneme ve konuşurken ağrı hissi, soğuk ve sıcak içeceklerin tüketiminde diş ağrıları, diş etinin beyaz renk alması, ağız kokusu, diş etlerinde kızarıklık, şişlik oluşumu. Ne iyi gelir? Diş eti iltihabı tedavisinde erken teşhis çok önemli. Erken teşhisle beraber uygulanan tedaviler daha kısa sürede etki ederek iyileşme görülür. Diş kaybı ve ciddi diş eti problemlerinin önüne geçmiş olursunuz. Uzman doktorların en çok önerdiği yöntem ağız ve diş bakımlarının düzenli olarak yapılması. Günde 3 kez dişlerin fırçalanması ve yemeklerden sonra diş ipi kullanılması. Özellikle diş eti şişmesi nasıl geçer sorusu merak ediliyor. Diş eti iltihabına iyi gelen bitkisel ve doğal çözüm önerileri. Zerdeçal, elma sirkesi, çilek, sarımsak, deniz tuzu, yoğurt, çay poşetiyle kompres uygulamak, yaban mersini suyu, tuz ve limon karışımı gargara, karbonat, kırmızı biber tozu, oksijenli su, limon suyu, karanfil yağı, Hindistan cevizi ve susam yağı, hardal yağı ve tuz. Diş eti iltihabı genel olarak 7 gün içerisinde geçer. Diş ağrısı ve iltihabı kaç günde geçer sorusunun yanıtı da bu şekilde açıklanır. İltihabı nerelere vurur? İltihabı kurumayan diş ağrısı bir şekilde ilerleyerek farklı bölgelere etki eder. Özellikle damak, yanak ve çene gibi yerlerde şişlik görülebilir. Bazı durumlarda dudak kenarlarında da şişlik görülür. Diş iltihabı ağrısı nasıl geçer? Diş eti iltihabı ağrısı için ağrı kesiciler iyi gelmekte. Diş hekiminin önereceği ağrı kesicileri kullanın. Onun dışında size önereceğimiz bitkisel yöntemleri deneyerek ağrıdan kurtulmanız da mümkün. Tuzlu su karışımının birçok hastalıkta kullanıldığı bilinmekte. Diş ağrısı ve diş eti iltihabı tedavisinde tuzlu suyla gargara yapmak iyi gelen yöntemlerden biri. Günde 3 kez bu karışımı yapıp gargara yaparak iyileşme sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Sarımsak doğal antibiyotik olduğu için iltihaplara karşı birebirdir. Diş iltihabı temizlemede ikinci yöntem de ilaç tedavisidir. Doktorun önereceği gargara ve antibiyotik ilaçlarını kullanarak iltihaptan kurtulabilirsiniz.